Şimdi yukarıdaki kareli ifadeyi elde etmem için bunun neyini almam lazım? Karesini almam lazım. Her iki tarafın karesini aldığımızda x kare artı y kare eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Kime eşit olacak? yirmi beşe eşit olmuş olacak. Peki x kare artı y kare ifadesi otuz yedi idi yukarıda. Yerine yazıyorum. otuz yediyi karşı tarafa aldığımızda eksi iki çarpı x çarpı y ifadesi buradan ne gelmiş olacak? on iki gelmiş olacak ama eksi on iki olacak. Eksiler yok olsun. Bakın gitti. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde x çarpı y ifadesi ne olacak? altı olacak. Doğru cevap B şıkkı olmuş olacak. Şimdi x kare artı y kare ifadesini elde etmem için her iki tarafın burada karesini almak zorundayım. O zaman birincinin karesi x kare artı ikincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eşittir üçün karesinden dokuz olmuş olacak. Bakın buradaki x çarpı y ifadesi gördüğüm yere iki yazıyorum. Burası komple ne oldu? dört olmuş oldu. dördü karşı tarafa attığımızda demek ki x kare artı y kare ifadesi ne olacak? beş olmuş olacak. Yani cevap A şıkkı. Şimdi a kare artı b kare ifadesini elde etmem için mutlaka ne yapmam lazım? Buranın karesini almam lazım. Birincinin karesi a kare artı ikincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eşittir yirmi beş olmuş olacak. A çarpı B gördüğüm yere ne yazacağım? üç yazacağım. Bakın buraya üç yazdığımızda burası ne oldu? altı olmuş oldu. Bakın önünde ne var? Eksi var. Eksi altıyı karşı tarafa attığımızda cevabımız ne olacak? otuz bir olmuş olacak. Şimdi şuradaki ifadenin paydasını eşitlersem y çarpı bir demek y demektir. X çarpı bir demek x demektir. Bir de ne yapıyorum? X çarpı y diyorum. Kime eşittir bu? beş bölü dört eşittir. Peki x çarpı y kaçtır? sekizdir. sekiz ile beşi çarptığımızda kırk. kırkı dörde böldüğümüzde demek ki buradan x artı y nedir? Bakın ondur. Şimdi buradaki ifadeyi ben karesini alırsam şuradaki ifadeyi ne yaparım? Benzetirim. O zaman her iki tarafın neyini alacağım? Her iki tarafın karesini alacağım. Bakın buranın da karesini alıyorum. Buranın da karesini alıyorum. Birincinin karesi x kare. İkincinin karesi y kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı bir de eşittir ne olacak? yüz olmuş olacak. Peki x çarpı y kaçtır? sekizdir. sekiz çarpı iki on altı olur. on altıyı sağ tarafa attığımızda bakın yüzden neyi çıkarmış olacağım? on altıyı çıkarmış olacağım. Bakın burası ne olur? seksen dört cevabını bulmuş oluruz.
Üçgenin içindeki sayının karesini aldığımda kenar sayısının karesiyle çıkarmış olacağım. Karede ise direkt x'i yazıyorum ve kenar sayısından çıkartıyorum. dördün karesi ne olur? on altı olur. Kenar sayısı üç olduğu için üçün karesini aldım. Çıkardığımda yedi olmuş olacak. Bakın burada ise onu direkt yazıyorum. Kenar sayısından çıkartıyorum. Burası da altı olmuş olacak. Topladığımızda cevabımız B şıkkı olmuş olacak. Şimdi birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi şeklinde olmuş. O zaman iki virgül bir eksi bir virgül birin karesini alıyormuşuz demektir bu. iki virgül birden bir virgül bir çıkardığımızda bir olur. birin karesini aldığımızda cevabımız B şıkkı olmuş olacak. Şimdi şuradaki ifadenin açılımı buradaki ifadenin açılımına eşittir. Yani birincinin karesi dokuz x kare. Bakın şimdi birinci ile ikinciyi çarpıyorum. Yani kaç olur? yirmi dört x ve çarpı iki katını diyorum her zaman. O yüzden burası iki çarpı yirmi dörtten ne olmuş olacak? kırk sekiz olmuş olacak. Şimdi birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi dediğimizde demek ki buradaki ifade a eksi b'nin karesi olmalı. Bu da kime eşit olacak? dörde eşit olacak. Şimdi buraya baktığımızda a beşin bir katı olduğunu biliyorum. B de dördün bir katı olduğunu biliyorum. O yüzden a yerine beş k yazdığımda, b yerine dört k yazdığımda farkını aldığımda k'nın karesi aslında ne olacak? dört olmuş olacak. Peki buradan k'mız ne olur? iki olur. Bir de k'mız eksi iki olur. Fakat a ve b ifadesi pozitif olacağından dolayı bunu almayacağım. K yerine iki yazdığımızda a'mız on olur ki zaten a'yı istediği için doğru cevap B şıkkı olacak. Şimdi buradaki ifadeyi elde etmem için her iki tarafın mutlaka karesini almak zorundayım. Birincinin karesi x kare. İkincinin karesi ise dokuz bölü x kare. Birinci ile ikinciyi çarptığımda üç, iki katını aldığımda eksi altı olmuş olacak. Bu da kime eşit? yirmi beşe eşittir. Eksi altıyı karşı tarafa aldığımda artı altı olacak. yirmi beş ile altıyı topladığımızda cevabımız A şıkkı olmuş olacak.
Şimdi buradaki ifadeyi elde edebilmem için her iki tarafın karesini almak zorundayım. Bakın bunun da karesini alacağım. Birincinin karesi x kare, ikincinin karesi dört bölü x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı iki yapar. iki katını aldığımda dört olmuş olacak. Eşittir dokuz olmuş olacak. dördü karşı tarafa aldığımda dokuz eksi dörtten cevabımız ne olacak? beş olmuş olacak. Şimdi x kare eksi dört x artı bir eşittir sıfır. Bakın birin altında ne var? X var. O zaman her iki tarafı ne yapmam lazım? X'e bölmem lazım. Her iki tarafı x'e böldüğümüzde burada bir tane x kayboldu. Sadece bir tane x kaldı. X'ler gitti. Eksi dört olacak. Artı bir de bir bölü x'imiz olacak. Eşittir sıfır. Bunu sağ tarafa aldığımızda yani x artı bir bölü x eşittir dört olacak. Buradaki ifadeyi elde etmem için her iki tarafın mutlaka karesini almak zorundayım. Bunun da karesini alacağım. Birincinin karesi x kare artı ikincinin karesi bir bölü x kare artı birinci ile ikinciyi çarptığımda bir, iki katını aldığımda iki olmuş olacak. Kime eşit? on altıya. ikiyi karşı tarafa aldığımızda buradan ne olmuş olacak? on dört cevabı bulunmuş olacak. Şimdi buradaki ifadeyi elde edebilmem için şöyle bir düzenlemem lazım. Burası bir artı dörttür. dördü karşı tarafa attığımda ne olur? Bakın x eksi bir artı bir bölü x eksi bir olur. Bu da kime eşit olacak? dörde. O yüzden bakın şuradaki ifadeyi elde etmem için her iki tarafın neyini almam lazım? Karesini almam lazım. Birincinin karesi x eksi birin karesi olmuş olacak. Artı ikincinin karesi bir bölü x eksi birin karesi olmuş olacak. Artı birinci ile ikinciyi çarptığımda bir, iki katını aldığımda iki olacak. Kimin karesi olmuş olacak? Bakın buradaki dördün de karesi olmuş olacak. Bu da on altıya eşit. ikiyi karşı tarafa aldığımızda cevabımız buradan on dört olan A şıkkı gelmiş olacak.